Evet.
Evet Mügeciğim, neyle devam edelim?
Dünkü mayo açıklamasıyla mı?
Mayo ile, slip mayo ile devam edelim.
Erkekte slip mayoyu nasıl buluyorsun? Önce sana soralım. Şık bir kadınsın çünkü. Dikkat edersin ne, kim giydi.
Teşekkür ederim. Ben şort.
Evet.
Slip ben de sevmem, şort.
Şimdi oyuncu Uraz Kaygılaroğlu, Cem Yılmaz ve arkadaşlarıyla yaptığı, Kaan Yıldırım'la yaptığı tekne tatilinde slip mayoyla görüntülendi. Sosyal medyanın da diline düştü. Ebru Şancı dün konuğumuzdu. Bu fotoğraf ekrana geldiğinde Ebru Şancı bir açıklama yaptı. Bunun üzerine Uraz Kaygılaroğlu'ndan bir fotoğrafla açıklama geldi. İzleyelim.
Şunu kimse giyme. Hele giymesinler ya. Yok şu slip mayo kurban olam girmeyin.
Slip mayo bir de kilolu mu gösteriyor?
Yakışmıyor.
Kilolu gösteriyor.
Hayır, mal beyanı gibi ne öyle abi, gerek yok yani. Giymeyin. Silin, çöpe atın, yakın. Şunu
Silin, çöpe atın, yakın.
Şort çok güzel. Bence de şortun havası bambaşka. Ben bir de erkek, yani şorttan başka bir şey geçiyor. Erkekte beyaz gömleğe bayılıyorum. Yani beyaz, beyaz gömlek, beyaz
Hafif de bronz böyle.
Evet, beyaz gömlek doğru.
gömlek.
Hafif kollarını kıvırınca herkes bir havalı görünüyor.
Evet. Çok beğenirim beyaz gömlek. Saat çok önemlidir.
O beyaz.
Ama ben şey hastası. Ayak ve ayakkabı hastası.
Aa, bakar mısın hemen?
El, ayak. Yani bir restoranda oturayım mesela.
Evet.
Hani kadın olsun. Yani özellikle yazın açık ayakkabı giyiyor, kadınlar giyiyor ya.
Evet. Evet.
Yani direkt böyleyimdir. Acayip ayak, yani ayak meraklısı, ayağa bakarım.
Diyelim ki ayağı çirkin, güzel değil. Soğur musun insandan?
Ya yok, tanımadan tabii ki yani öyle bir şey yok da yani güzel ayak severim yani.
Ha.
Güzel ayak, güzel. Bana bakma, ellerim çok kötü ama ayaklarım
Yo, ellerin güzel.
Hayır.
patates.
Sen bize bakma Allah aşkına.
Hayır. Benimki de minicik minicik.
Yani şey gibi.
Evet, minnak benim şey.
Evet, benim de minik minik.
Çocuk gibi ellerimiz zaten. Ne oje sürüyoruz ne bir şey.
Kimse oje sürdüremiyor bizi.
Ayaklarım da öyle, 35,5 giyiyorum.
Ay çok küçükmüş.
Ha, 36.
Çocuk reyonunda.
Eskiden alıyordum caddede çocuk reyonlarından. Babet alırdım. Ama dediğim gibi öyle çok takıntılarım yoktur ama slip mayo ben de hiç sevmem.
Slip mayo düşünsene.
Şort severim.
Plaja gidiyorsun sevgilin. <laughs> Kabinden, tamam işte
Yok zaten öyle bir sevgilim olamaz.
<laughs> Hiç belli olmaz, büyük konuşma.
kabinden çıktı. Sen böyle mayonu giymişsin falan, böyle ayağında topuklu terlikleri çıt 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 yürüyorsun.
Sorarım önce kontrol, önce kontrol.
Evet.
Adam
Ne giyiyorsun sen şeyde, plajda?
Yeliz, adam kabinden bir çıktı slip mayo. Böyle fosforlu slip mayo. Rengi de fosforlu fosforlu.
Aynen, ben Fransız tanımıyorum.
Ya da tekrar kabine gir şekerim.
<laughs>
Peki Uraz Kaygılaroğlu Ebru Şancı'nın bu açıklamasından bir süre sonra bakın ne paylaşım yaptı.
Yok.
Getirdik ekrana zaten.
Getirdik.
Slip mayosunun fotoğrafını paylaştı. Bir de link verdi.
Yani bu mayoyu <laughs> almak istiyorsanız evet çok sormuşsunuz, buyurun linki diyor.
Çok sormuşsunuz. <laughs>
Ay çok
Satılmış
Giymeye
komik.
olabilir.
de devam edeceğim mesajı veriyor aslında.
Giysin canım. O ondan giymesi bizden konuşması oluyor işte.
Evet.
Peki seyircilerimiz de soruyor, Yeliz zayıflamış mı? Evet, gerçekten zayıflamış. Biz arada sorduk sebebini, <laughs> bir sebebini anlatsana.
12 kilo verdim ama tabii şeker hastası oldum. Onun da şeyi var tabii, dikkat etme diyeti var. Ama eskiden ben akşamları sıkılınca o bildiğimiz bir büfe vardır meşhur.
Ha.
Hele bizim tarafta da var ya.
Evet.
Onu arardım. Yok ıslak hamburger, yok patates kızartması. Ondan sonra tabii işte 200 gram, 250 gram tuzlu ay çekirdeği.
Bayağı abur cubur şeyler.
Çıt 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 çıt.
Ne diyorsun?
Ondan sonra tatlı hiç sevmezdim. Pandemide tatlıya düştüm. Zaten ona öyle şeker oldum.
Herkes gibi.
Ha, ondan sonra yarım kilo profiterol yenir mi yani?
Tek başına yarım kilo yiyordun yani.
10 dakikada, 15 dakikada hop biterdi. Ondan sonra hepsini kestim.
İyi yapmışsın, çok iyi gözüküyorsun.
Evet. Çok iyi.
Kestim ve çok yavaş yavaş verdim ama 12 kilo gitti.
Çok güzel kilo vermişsin. Gayet iyi duruyor.
Ve çok da şimdi de ben çok spor yapan bir insandım ama pandemiyle birlikte bıraktım. Bu havalar daha henüz bana göre sıcak değil. Kimse kusura bakmasın.
Sıcak değil mi?
Değil.
Aman.
Bana göre daha sonbahar havası bu. Daha ilkbahar ve sonbahar. Ben sıcağı çok seven bir insan olduğum için hani benim için sıcak elimin ayağımın ısındığı zamandır.
Doğru söylüyor, daha da...
Daha ben akşamları ayaklarıma çorap...
Ha öyle akşamları üşüyoruz, yorganlarla uyuyoruz. Doğru söylüyor.
Geliyor hafta sonu, cayır cayır yanacaksınız.
Ondan sonra yürüyüş çok yaparım. Yani 10 bin 12 bin adım Suadiye Fenerbahçe
Ne güzel.
Karşılaşıyoruz arada.
Bravo.
yürüyüş yaparım. Ama şu anda yapamıyorum. Çünkü çok rüzgar esiyor ve rüzgar benim çok büyük düşmanım.
Doğru.
Hem domuz gribi geçirdim, hem zatürre geçirdim, hem Covid zaten hepimiz geçirdik.
Ay.
Onun için spor da yapacağım şu havalar ısınınca inşallah. Çünkü benim lakabım var, Güneşin Kızı.
Vay, güzelmiş.
Tabii. İsmimin anlamı şekerim yel iz, yeliz, rüzgar izi.
Hı hı. Hı hı.
Gel gör ki rüzgardan nefret eden bir kadınım.
Hı.
Hiç sevmem rüzgar, soğuk.
Ben güneşin kızıyım diyorsun.
Ben güneş. Bana 30 derece, 35 derece ver.
İyi geliyor yakıcı güneş.
Yılın 12 ayı 35 derecede oturayım ben.
Yanayım kavrulayım diyorsun.
Aynen.
<laughs>
Çok sıcak seviyorum.
Evet.